İsim Akademisi YouTube kanalından merhabalar. Ben Ekrem Altıntepe. Bugün sizlerle anne adı Hatice olan anne adaylarının bebeklerine, gerek erkek bebeklerine gerekse kız bebeklerine hangi isimleri verebilecekleri üzerine konuşacağız. Tabii ki bu isimler rastgele isimler değil. Ebced ilmi ile hesaplanmış ve çocuğumuzun ruhunu, karakterini, kişiliğini, enerjisini en güzel şekilde etkileyecek olan isimler. Biraz sonra söyleyeceğimiz isimleri anne adı Hatice olan anne adayları, baba adayları çocuklarına gönül rahatlığı içerisinde verebilirler. Anne adı Hatice olan bir anne adayı için ebced ilmi ile yapmış olduğumuz çalışma sonucu erkek bebekler için verilebilecek olan tekli isimler şu şekilde: Davut, Vedat, Cüneyt, Tuna, Kemal, Alper, İbrahim, Ekrem ve Onur. Bunlar çocuğumuza verebileceğimiz tekli isim çalışmaları. Tabii ki bu isim çalışmalarını çeşitlendirmek, farklılaştırmak, zenginleştirmek mümkün. Anne ve baba adayları burada bebeklerine vermeyi düşündükleri bir ismin yanına yapılabilecek ikinci isim çalışmaları ile bahsettiğimiz isimlerin sayısı oldukça fazlalaştırılabilir. Biz burada örnek olması açısından Hüseyin ismine, eğer anne babalar çocuklarına Hüseyin ismi vermek isterlerse, ebced ilmi ile bunun yanına olabilecek olan ikinci isimler neler olabilir çalışmasını yaptık. Ve bu çalışma sonrasında karşımıza şu isimler çıktı. Hüseyin Sadi, Hüseyin Enes, Hüseyin Fehmi, Hüseyin Kubilay, Hüseyin Kenan ve Hüseyin Süleyman. Bu isimlerin bebeğimizin kulağına ezanla birlikte okunması gereken isimler. Fakat daha sonra anne babalar bu isimlerden iki isimden birisini, mesela Hüseyin Sadi isminden birisini, Sadi'yi sadece kimliğe yazdırabilirler ya da sadece Hüseyin'i yazdırabilirler ve o şekilde kullanabilirler. Ya da Hüseyin Enes isminden mesela Enes ismini kimliğe yazdırabilirler ve bu ismi kullanabilirler. Hüseyin ismini de göbek adı gibi gizli kalmak üzere kullanabilirler. Biliyorsunuz bu uygulamayı da bebeğimizi, çocuğumuzu daha sonra ileride art niyetli insanların ona karşı yapabilecekleri büyü ve sihir gibi eylemlerden korumak amaçlı yapıyoruz.
Peki anne babalar çocuklarına iki isim vermek isterlerse, mesela dedelerinin isimlerini vermek isterlerse ya da daha farklı düşüncelerle saygı duydukları büyüklerinin isimlerini vermek isterlerse burada ne yapılabilir? Burada yine verilmek istenen ikili ismin yanına üçüncü bir isim çalışması ile isim alternatifleri çoğaltılabilir. Biz burada yine örnek olması açısından Ahmet Zeki isminin yanına ne olabilir, hangi isimler olabilir? Ebced ilmi ile bunun bir çalışmasını yaptık ve karşımıza şu isimler çıktı. Abdülhamit Ahmet Zeki, Akif Ahmet Zeki, Mustafa Ahmet Zeki, Alper Ahmet Zeki. Tabi burada yine anne baba adayları bu isimlerin üçünü birden ezanla birlikte çocuklarının kulağına okumaları gerekiyor. Fakat daha sonra kimliğe yazdırmaları sırasında bu üçlü isimlerden kombinasyonlar yapmak suretiyle istediklerini kimliğe yazdırabilirler ve bunu kullanabilirler. Mesela Abdülhamit Ahmet Zeki'den isterlerse Abdülhamit Zeki olarak yazdırabilirler. Abdülhamit Ahmet olarak yazdırabilirler kimliğe ya da Ahmet Zeki olarak yazdırabilirler. Ve bunu herkese söylerler. Kendileri de bu şekilde kullanırlar. Söylemedikleri ve kimliğe yazdırmadıkları isimleri de göbek adı olarak, yani gizli isim olarak kullanabilirler. Bunlar Hatice isimli bir anne adayının erkek bebeğine verebilecek olan ebced ilmi ile hesaplanmış isimlerdi. Peki kız bebeğimiz oldu. Burada ne yapılması gerekiyor? Hangi isimlerin verilmesi gerekiyor? Burada ebced ilmi ile bunun çalışmasını yaptığımızda karşımıza çıkan tekli isimler şu şekilde: Havva, Seda, Hamide, Leyla, Mina, Elçin, Reyyan, Serra, Pınar, Rahime, Berfe, Beria, Rukiye, Sümeyra ve Rana. Bu isimler de yine anne adı Hatice olan anne adaylarının kız çocuklarına verebilecekleri ebced ilmi ile hesaplanmış isimlerdi. Peki yine burada anne adayları bebeklerine bir isim vermek istiyorlar. Ne yapılması gerekiyor? O ismin yanına ikinci bir isim çalışması yapmak suretiyle alternatifler artırılabilir. Burada biz yine örnek olması açısından Mine isminin yanına hangi isimler olabilir? Bunun bir çalışmasını yaptık ve karşımıza şu isimler çıktı. Mine Fulya ve Mine Saliha. Bu isimler de anne babaların Mine ismini vermek istedikleri ya da Fulya ismini vermek istedikleri ya da Saliha ismini vermek istedikleri bebeklerine verebilecekleri ve onun ruhunu, karakterini, kişiliğini, enerjisini en güzel etkileyecek olan isimler. Yine burada tekrar etme ihtiyacını duyuyorum. Anne babaların bu ikili isimleri bebeklerinin kulağına ezanla okumaları gerekiyor. Fakat daha sonra kimliğe bunlardan sadece bir tanesini yazdırabilirler arzu ederler ise. Peki anne baba adayları çocuklarına ikili isimler vermek istiyorlar ve bu alternatifleri daha da geliştirmek istiyorlar. Burada ne yapılabilir? Tabii ki farklı isim çalışmaları yapılabilir. Anne babanın bebeklerine vermek istedikleri isimlerle. Biz yine burada örnek olması açısından Ahsen Sude ismine ne yapılabilir? Üçüncü isim, hangi üçüncü isim eklenirse onun hayatını en güzel şekilde etkiler. Bunun çalışmasını yaptık ebced ilmi ile ve karşımıza şu isim alternatifleri çıktı. Ahsen Sude Özge, Ahsen Sude Pakize, Ahsen Sude Hamide, Ahsen Begüm Sude, Ahsen Zeynep Sude, Ahsen Leman Sude. Tabi burada yine anne baba adayları bebeklerine bu üçlü isim çalışmalarından da farklı alternatifler yapmak suretiyle, farklı kombinasyonlar yapmak suretiyle kimliklerine yazdırabilirler. Mesela Ahsen Sude Özge isminden sadece Ahsen Sude'yi kimliğe yazdırabilirler ya da Sude Özge'yi yazdırabilirler ya da Ahsen Özge'yi yazdırabilirler. Buradaki tercihi anne babalara bırakıyoruz. Ve bir tane ismini de kimliğe yazdırmamaları ve bunu da bir göbek adı ve gizli isim olarak kullanmalarını tavsiye ediyoruz ki bunu da biraz önce ifade etmiştik. Bebeğimizi, çocuğumuzu, yavrumuzu ileride art niyetli insanların büyü ve sihrinden ve nazarlarından korumak amaçlı yapıyoruz. Bunlar biraz önce saydığımız isimler anne adı Hatice olan bir anne adayının erkek ve kız evlatlarına verebilecekleri isimler idi. Eğer bu videomuzun altına anne adayı iseniz, baba adayı iseniz videonun altına isminizi bırakır, anne ismini bırakır ve bebeğinize vermeyi düşündüğünüz isimleri yazarsanız eğer bir sonraki videolarımızda inşallah size ait, size özel olan isim çalışmalarında yapmak isteriz. Bu şekilde bu videolarımızın da İsim Akademisi'nin de sizlere çok daha faydalı, çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Bu konuda sizden gelecek olan isteklere her zaman açığız. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca bizi İsim Akademisi Instagram kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Efendim bizi dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.